Yakın detayları aktarır mısın bizimle? Bize.
Evet, e, Buldan ilçesine bağlı Türlübey mahallesi burası. E, yaklaşık yedi yüz nüfuslu vatandaşların oturduğu bir bölge. E, saat on iki sularında e, ormanlık alanda çıkan yangın e, bir hayli yayılmış durumda. Çünkü e, güçlü bir rüzgarın etkisi var şu anda burada. E, rüzgar adeta e, körük etkisi yapıyor ve e, yangının e, yayılmasına neden oluyor. E, şu anda Türlübey mahallesinin çıkışında bulunan e, iki ev e, alevlerin e, teslim olmak durumunda kaldı. Oradaki vatandaşlar boşaltıldı, e, güvenli alan alındı. E, vatandaşlar da e, su tankerleriyle koşturarak e, adeta savaşıyor yangınla. E, bölgede havadan müdahale yapılamıyor şu anda. E, arazözler ve vatandaşların müdahalesiyle yangın söndürülmeye çalışılıyor. Evet, karşıda gördüğümüz gibi e, farklı farklı bölgelerde e, yangın çıkmış durumda e, ve kontrol edilmesi gerçekten güç e, şu anda. Vatandaşlar da meraklı gözlerle çaresizce olanı biteni izliyor. Bir yandan da e, imkanları olanlar da alevlere müdahale etmeye çalışıyor. E, sözü tekrar sizlere bırakıyorum.